Şeyler falan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Halil Bey, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim, sağ olun. Bizler için gurur verici Türkiye'nin en genç ozanı Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinden Halil Bey. Nasılsınız? Bu ünvan size nasıl geliyor?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi ünvanımız ta 13 yaşından beri devam ediyor.
Evet.
<laughs> Allah razı olsun.
Maşallah. Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olun, sağ olun abi. Allah razı olsun. Sizin memleket neresi?
Efendim, bizim memleket Düzce.
Düzce maşallah.
Düzce, Bolu bölgesindeniz.
Evet.
Evet, ben de böyle bir sizleri de takip ediyoruz. Sosyal medyada böyle güzel bir çalışmalarınız var, festivalleriniz var, ozan atışmalarınız var. Ve sizleri takip ediyoruz.
Eyvallah. Evet.
Geçen de şeye geldiniz, Gebze'ye, Kocaeli'ye. Burada da sizlerin yanınıza gelecektim ben. Çok da istiyordum ve istekliydim ama olmadı. Programlarım uymadı. Gelemedik, buluşamadık. İnşallah Kocaeli'ye ve Düzce tarafına geldiğinizde sizlerle en yakın zamanda oturmak ve çay içmek isteriz.
İnşallah nasip kısmet hayırlısı olsun inşallah hocam.
Evet, siz neler yapıyorsunuz Halil Hocam?
Ben Kayseri'deyim abi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde Halk Ozanları Kültür Evi'nin sorumlusuyum.
Evet.
Artı olarak işte konserlere gidiyoruz, programlar, burada da işte dediğimiz gibi etkinlikler yapıyorum. O şekilde.
Ne güzel. Tebrik ederiz sizlere.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Yaptığınız kültür sanat alanındaki yaptığınız çalışmalarda sizlere başarılar dileriz.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Var mı isteğiniz, arzunuz?
Vallahi teşekkür ederiz. Siz de güzel takip ediyoruz. Kendinize dikkat edin.
Allah razı olsun.
Kariyerinize başarılar dileriz Halil Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun aradığınız için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah. Sağ olun.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim.